Merhaba değerli dostlar. Şimdiki incelememiz ise iç torx ve dış torx lokma grubu. Şu şekilde T70'den kaçtan başlıyor? T20'den başlıyor. T25, 30, 40, 45, 50, 55, 60 ve 70 en büyüğü. Bu 1/2 olanı. Bunların markası yok. Yani malum sitelerde satışı var. 300-400 lira civarında olması lazım. Almak isteyen arkadaşlar bu şekilde görebilirler. Burada da E-Torx'lar var. Yalnız bunlar küçük olanlar 1/4, bir büyüğü 3/8, en büyük gruplar ise 1/2'den başlıyor. Yani buradan E24'ten başlıyor. Düzeltiyorum, E18'den başlayıp E24'e kadar devam ediyor. Bunlar 1/2. Şu şekilde. Genelde bunlar Opel araçlarında çok fazla kullanılıyor. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Güzel, işinizi görür. Çok adi değil. Yani ağırlığı iyi. Kıyaslayacak olursak mesela burada benim Würth'ün lokma takımı var. Eşdeğer olarak değil. Yani 19 ağırlıklarına baktığımız zaman kalitesine öyle çok da bir fark yok gibi, yani ağırlıkları olsun güzel. Bu şekilde tavsiye ederim.